Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle nasıl Sky Block haritası yapılır onu size göstereceğim. Öncelikle like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu çok kolay bir şey olacak. Öncelikle şu kodu yazmamız gerek. Şuraya set block yazacağız. Set block. Ondan sonra da buraya şu dalga işaretini koyacağız. Bir daha dalga işareti. Sonra da oraya iki koyacağız. Sonra da bir daha dalga işareti. Ondan sonra da buraya komut bloğu yazacağız. Tamam arkadaşlar. Tam da üstümüze bir komut bloğu yerleştirildi. Onun üstüne bu şalteri koyuyoruz. Ondan sonra da sıfır dört bir olan yere fill yazıyoruz. Ondan sonra da sıfır dört bir buranın komutunu yaz, yani konumunu yazıyoruz. sıfır dört bir. Ondan sonra da buraya sıfır ama bu sefer dört değil arkadaşlar. Buraya altmış dört yazıyoruz. Sonra eksi bir yine. Sonra buraya grass yazıyoruz. Çimen. Grass. altmış bir blok dolduruldu diyor arkadaşlar. Tamam. Ondan sonra da buranın ta gidiyoruz en sonuna kadar. En sonuna geldik. Ama daha olmamış. Daha olmadığı için o yüzden o yüzden yine bir kod yazmam gerekecek. Ondan sonra yine grass yazdık. Bayağı bir blok oldu. Doldu. altmış bir blok dolduruldu diyor.
Arkadaşlar ben bir şey yapıp geleceğim hemen. Heh, arkadaşlar videoyu durdurmuştum çünkü. Videoyu durdurmuştum arkadaşlar. Çünkü Shader mod yüklemiştim. Arkadaşlar bakın. Tamam. Tamam, bu sefer oldu arkadaşlar. Ondan sonra şuradan iki blok kırıyorsunuz. Skyblock için bayağı bir ileri gitmen, yani yukarı gitmeniz gerekiyor. sıfır yüz yirmi üç eksi bir. Şu kodu yazalım şuraya. Hadi hemen. sıfır yüz yirmi üç bir sıfır bir dört sıfır bir dört sıfır. Ondan sonra da air yazıyoruz, air. Bu klavyeyi bir yaptırmak lazım. Heh, tamam. Arkadaşlar bloklar silindi. Şimdi arkadaşlar Skyblock'u Skyblock yirmi yedi bloktan oluştuğu için, yani Skyblock'un tabanı yirmi yedi bloktan oluştuğu için biz de dokuzar dokuzar yapacağız. dokuz, on sekiz ve yirmi yedi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi taban, taban yirmi yedi blokluk. Sonra arkadaşlar toprakla burayı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, tabanımızı oluşturduk. Gördüğünüz gibi şurası bir iki, ha üç blokluymuş. Ben yanlış sandım. Ha arkadaşlar bu tabanı yaptıktan sonra buraya bir meşe fidanı dikiyoruz. Tam şu orta bloğa bunu büyütüyoruz. Bu yer çalışıyor. Şimdi arkadaşlar bitti sanıyorsanız bitmedi arkadaşlar. Neden aşağı düştüysem ben. Daha bitmedi. Işınlanma kodlarını yazacağız.
Yani böyle olunca bitti sanıyorsunuz ama bitmedi. Şurayı kıralım. Ondan sonra buraya clear çekelim. Çünkü gerçekten elimiz çok doldu. Arkadaşlar o ışınlanma kodunu yazmak için bize devamlı yapmak için komut bloğu gerek. Bir tane de şalter gerek. Şalter, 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 şalter. Burada. Bu komut bloğunu buraya koyduk. Ondan sonra da üstüne T P A yazıyoruz. T P A. Tamam arkadaşlar. Ondan sonra da diğer yerin koordinatını alacağız. Ee, topraklı bir yer vardı. Neresiydi? Yes, ben şimdi sıfır dört sıfır burası. Oy. Tamam arkadaşlar. Ondan sonra da oraya sıfır dört sıfır yazıyoruz. sıfır dört sıfır aklımızda tutalım. sıfır dört eksi sıfır bir dört sıfır değil. Ne çok konuştum ben. Tamam. T P A sıfır dört ve tekrardan sıfır. Tamam, şimdi buranın konumunu alalım. bir yüz yirmi altı bir.
bir yüz yirmi altı ve tekrardan bir. Güzel. Şunu şey yapalım. Şimdi şu şalteri çekelim. Bakın, Sky Block adasına ışınlandık. Çok güzel bir Sky Block adamız oldu. Siz de bu yöntemi kullanarak Sky Block adası yapabilirsiniz. Bakalım. Yeni video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Ben de yeni video gönderirim arkadaşlar. Bu Shader modu nasıl yükledim mi? Tabii Play Store'dan Shader mod yazdım oradan arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, ışınlanma kodları yazdık. Sonra Skyblock yaptık. Ama daha bitmedi. Neden mi? Hala bitmedi. Çünkü kum adasını yapacağız. Yani kum adasını da artık siz kendi oyununuz, kendi oyununuzda biliyorsunuz kum adasını zaten. Ben, benim onu göstermeme gerek yok. Like atıp abone olmayı ve üstüne de bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.